Çok güzel. Bir de tester vermişlerdi. Şu muydu acaba? Yok, bu onun tester'ı. Diğer tester nerede ya? Çok tatlı bir Bir de tester başka bir kokusunu göndermiş. Buna da bayıldım. Bu da daha ağır ve böyle seksimsi bir şey. Ama derseniz ki mesela ben işte markalar arasında önereceğim bir şey soruyorsanız, ben mesela bir tane parfümüm olsun, başka hiçbir şey olmasın, hiçbiri olmasa da olur diyeceğim iki tane parfümüm var. Asla ikisini birbirinden ayırt edemem, etmem. İkisi de benim bebeğim gibi. Birisi artık söylemiyorum bile. Ya ben bunu söylemiyorum. Zaten en çok bitirdiğim parfümlerimin arasında artık bu kadarını da saklıyorum. Çünkü kıyamıyorum ona. Kıyamıyorum. Of. Çok güzel. Ayırt edemem. Ayıramam bunu hiçbiriyle. Of. Beni çok farklı yerlere götürüyor bu. Çok seviyorum. Evet, No Mate. Ve bu. Bu iki parfüm olsun, bana başka hiçbiri olmasa da olur. Hiçbiri. Gerçekten bunu bilen var mı bilmiyorum kokusunu. Bu da başka bir şey. Hem kadınsı, hem seksi, hem günlük, hem her kombine uyabilecek ve her konsepte uyabilecek bir parfüm. Çok güzel kokuyor. Bunun şeyi de çıkmış. Bu doldurulabilir şeyi. 150 ml'i ne kadardı ya? 10 küsür falan ama 150 ml tabii ki. Çok güzel. Bunu da her zaman sıkmıyorum bu arada. Benim minik parfümlerim var bir de bakın. Bu da benim minik parfümüm. Bunu da geçen gün verdiler alışverişimin yanında. Burberry'nin bir kokusu. Çok tatlı bir koku ama tatlı bir koku. Yani çok benlik. Evet, benim minik parfüm koleksiyonum var biliyor musunuz? Göstereyim bakın. Benim minik parfüm koleksiyonum var benim. Sen zaten biliyorsun Doğa. Bana sen almıştın. Bakın. Bakamazsınız. O kadar küçükler ki. Hele bu nedir? Bakın böyle minicikler. Ay. Bunlar baksanıza. <laughs> Çok seviyorum minik.
Burada parfümüm yok ki. Tamam, yeter. Yani benim çok parfümüm yok da abartma yani. Hani ne çok parfüm? Yani ben çok fazla parfüm kullanan bir insan değilim. Yani sadece farklı tatlar ve lezzet. <laughs> Geçen gün Sephora'ya girdik Mert'le. Orada parfüm işte standında birisi işte şey dedi. Ah, merhabalar parfüm, hani yeni bir koku tanıtımı yapıyorlar herhalde. İşte şey yapalım falan. Ben de böyle kadına böyle baktım. Dedim ki yok dedim, sakın lütfen parfüm demeyin bize, olur mu dedim. Kocam çok sinirlenir. <laughs> Çünkü Mert o arada dedi ki Allah 500. 500 tane var, 501.yi aldırma bize dedi. Canım ben de tamam dedim, zaten istemiyordum yani. Bir sürü varken niye isteyeyim yani. Bu arada bunların arasında 4 tane belki 5 tanesi, yani sayı veremiyorum. Gerçekten bizim sevenlerimizin bize işte doğum gününde, özel günlerimizde aldıkları hediyelerden var içinde. Yoksa gerçekten bu kadar parfüm almıyorum. Evet, denediğim çok fazla parfüm vardı. Ama sabitte kaldım. Çünkü ben o kokuları okeyledim. Onların bize aldığı hediyelerdi. Buradan tekrar öpüyorum aşklarım size. Ama yani alabilirsiniz ama ben çok parfüm bağımlısıyım. <laughs> Şaka kız. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi göz altımızı şöyle bir C vitaminledik. Şimdi genel yüzümüze bir serum süreceğiz. Onun için de ben bugün ne günümdeyim biliyor musun? Ben bayağıdır bu ürünü sürmüyorum. Lancome. Çok iyi bir serum. Keşke bu kadar pahalı olmasa ama keşke. Yani o yüzden uzun. Bunun bir büyüğünü alamıyorum. Çok pahalı çünkü gerçekten. İçim gidiyor yani, o kadar şu an için vermem. Şöyle aldık. 3 şeyi birden var zaten. Şöyle de yüzümüzü yedireceğiz şimdi. Ay kanka. Ay bir gidin be. Hatice, Vildan. Teşekkür ederim. Yerim sizi ya. O kadar güzel bir serum ki ama ya. Krem değil bu, serum. Daha kreme geçmedik. Yani sürdüğün anda ki o şeyi hissediyorsun. Evet, pahalı ama Gerçekten de bıraktığı his inanılmaz güzel. Şey bu. Şu. Lancome. Renergy Renergy serisinden Triple Serum diye geçiyor. Yani böyle 3 tane deliği var. O üçünden farklı şey çıkıyor işte. Ürün. Hepsinin de görevi var. Yani aslında bir tane serum alacak olursanız kesinlikle bu olsa yeterli diye düşünüyorum. Bakar mısınız hemen cildi ne hale getirdi. Ve ben bunu üstüne şöyle yapıyorum. Cildimi daha iyi emmesi için şöyle bir cihazım var. Cilt bakım seri şeyim.
Artistry. Signature Select Vitamin C.
Buradan
Signature Select. Vitamin C. Signature Select.
kanka seçiyorum, izin verirsen.
Wrinkle. Lift. Wrinkle. Lift. Wrinkle. Lift. Radiant. Hydrate.
Hydrate'e tıklıyorum ve bakın. Cildime yediriyorum serumu. Yani alt katmanına kadar ışını sayesinde cihazın. Aşkım bu cihazı linkleyemiyorum çünkü bunun linkli bir ürün değil. Bu bir böyle hani network markaları vardır ya. Network markasına ait bir şey. Amway'i duydunuz mu bilmiyorum. Amway'in Artistry ürünlerinden. Yani şöyle ki sipariş vermek isterseniz ben yardımcı olabilirim tabii ki. Çünkü ben kendim sipariş ettiğim için benim bir üyeliğim var. Oradan sipariş kendim veriyorum. Böyle kullandığınız ürünü bakın. Ve tabii ki de her zaman cildi biliyorsunuz ki böyle yukarı doğru yapmanız lazım. Pete Kerdil. Teşekkür ederim. Ya bir de nazar boncuğu göndermiş.
Mert uyumuyor. Mert aşağıda. Kızlar ya. Seviyesini arttırayım.
Vitamin C. Hydrate.